Tomris, logolarını kullanmasını öğrendin mi?
Böyle yapılıyor baba. Hı, sen.
Logo dedim, Lego pardon.
Logo mu?
Logo değil, Lego, Lego. <laughs>
Logo yapmayı biliyorum. Ah. Allah düşüyor bak.
Legolarla oynamak parmaklarına da iyi geliyor biliyor musun?
Hı hı.
Doktor söyledi biliyorsun. Parmaklarını sürekli hareket ettiriyorsun ya.
Gerçek yalan söylemiyor değil mi?
Hayır, doktor söyledi ya Legolarla da oynayabilir. Parmak egzersizi için iyidir. Hani onları söküp takıyorsun ya sürekli.
Evet. Bak yapıyorum. Şimdi bunu da sen yap. İki katlı Lego. İki katlı logo yapıyorum.
Ben ona ne diyordum oyuna?
Lego.
Logo.
Düştü. Nereye düştü baba?
Orada masanın altına bak kızım. Tamam yanında düştü bak şurada şurada. Gördün mü? Tomris ağzında ben meme göremiyorum.
Burada.
Bıraktın mı memeyi?
Evet.
Niye? Abla mı oldu sen?
Hayır. Anladım. Anladım.
Ne yapıyorsun sen orada? Kule mi şimdi? Ne onun adı?
Kule.
Ne kulesi?
Logo.
Logo. Lego kulesi.
Evet. Şimdi yapıyorum. Bundan.
Tomris bugün yağmur yağdığı için gidemedik biliyorsun değil mi kızım?
Evet ama yağmurda gidelim. Azıcık ya oynayalım bunları. Azıcık yağmur durar. De.
Yağmur durursa getir gideceğiz. Söz.
Evet.
Ama çok yağmur yağıyor.
Durar.
Hadi ikinci kuleyi kur şimdi.
Hı?
Diğer öbür tarafa da kur kule.
Hayır, oraya kuramam.
Niye?
Yanlış yaparım böyle. Ay kırılıyor. <laughs> Kırıldı. Ya mecburen yine yapalım. Dur. Biraz. Para şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bak yapıyorum. Şimdi şuraya. Ana!
Ey!
Ne kırdı, alalım. Ben yapacağım şimdi.
Eyvah!
Şöyle yapıyoruz. Tekrar ben yapıyorum. Hoppa. Şöyle. Öyle yapalım.
Bunu sana öğretmenim mi dedi?
Evet.
Allah Allah.
Şöyle bakalım. Haydi düşüyor.
Şimdi başka bir şimdi başka bir kule mi yapıyorsun?
Hayır. Evet. Açık yapıyorum. Şimdi en güzel kule yapıyorum. Senin istediğin kuleden, kulelerden yapıyorum.
Evet.
Tamam mı?
Bitince öğretmenine mi getireceksin?
Evet. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapayım.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ee, ben ana sınıfına gidiyorum değil mi baba?
Ana sınıfına mı gidiyormuşsun sen?
Baba ana sınıfına mı?
Ey, devrildi.
Aa, aa, bunları ya.
Ama yerdekilerini sen alman lazım biliyorsun.
Ya baba sana.
Ben nasıl alayım?
Ya.
<laughs> Haydi topla bakayım. Ama sen döktün, sen alman lazım.
Şöyle. Şöyle bir şöyle kule yapacağım.
Evet.
Şimdi bak.
Evet.
Şimdi bunu böyle.
Evet.
Şöyle bak çok kule.
Evet.
Şimdi şimdi. Şimdi şöyle.
Evet.
Şimdi şimdi yapacağım. Hı.
Tamam. Güzel gidiyorsun.
Şimdi şimdi üstüne.
Şunu istiyorum.
Evet.
Baba sandalyene otur.
Şimdi ne yapıyorsun?
Ve buraya yapıyorum. Aa!
Olsun. Ben alırım onu. Sen diğerleriyle oyna. Evet. Ama gene devrilecek. Daha yüksek yapma. Çok yüksek yaparsan düşecekler gene.
Hı.
Tamam. Diğer tarafa yap şimdi. Diğer masanın diğer tarafını.
Ay ben böyle yapıyorum.
Neyi baktın bulamadın?
Küçük logoları bulmaya çalışıyorum.
Küçük <laughs> neyleri?
Bunu üstüne yapıştırıyorum. Bulamıyorum.
Orada. Tamam, hepsini yaptın ya.
Logolarını yapacağım. Ay olmuyor.
Oluyor oluyor.
Ya baba bana yardım et.
Geliyorum.